Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Karizmatik oyuncumuz Yemin dizisinin setinden yeni paylaşımlarını sizler için paylaştı ve bu özel görüntüleri, yepyeni kareleri Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yemin setinin yeni bölüm çekimleri başladı ve yeni bölümün muhteşem sahnelerinin, muhteşem görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.